Bugün çok güzel bir yok. Lahmacunları gömmeyecektim, kalkamıyorum şimdi ayağa.
Gerçekten sen şimdi kim görecek? <laughs>
Hayırdır oğlum, daşak mı kaçıyorsun lan benimle? Oh! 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 Bırak lan, bırak bırak!
Buradaki tek tavşan benim.
Bir silah bulmam lazım bana, öylece dalamam.
Ha,
Şimdi Laflarına dikkat et, bayır yoluna atarım şimdi öylece sana.
ağzına. Ah, ah, ah.
Ah!
Matematik hocası tarih hocasını yenmiş.
Ya bak lan amcuk, gelsene.
Bu şu an karşımda matematik hocası duruyor.
Dalacaksan dal bak, ayaklarım ağrıdı, yeter daha.
Şimdi bitireceğim işini matematik hocası seni.
Ha gel gel gel. Ha, ne haber şimdi? Ha ha. Neymiş, sülaleden dalarmış.
Ah!
Ha, dalayına soktum seni.
Geleceğim, bekle. Nerede lan bu? Heh, heh. İyi. Alabilirsem şunu alacağım, alacağım, aldım, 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 vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım.
Bu aptalları izlemek çok hoşuma gidiyor. Hem ben kazanacağım hem onlar kaybedecek. Şabak suri bisaha cellahaları faraya. Gel buraya, geberteceğim seni.
Aman avradına bas gaza. Kaçacak düzgün bir yer bulmam lazım. Hep aynı yere gidemem. Ah, o ne lan?
Şabak suri bisaha cellahaları faraya.
Evet, buraya gireceğim.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Allah geldi geldi geldi. Açıl açıl açıl. Oh. Oğlum bu böyle olmaz. Bir silah bulmam lazım. Ulan başım şişti, şunu öldürmem lazım. Kapıyı kıracak yoksa. Aha buldum, aha buldum, aha buldum.
Geliyorum kanka.
Alayına şimdi ben senin. Mal ya. <laughs>
Şimdi geberteceğim. Nereye gitti? Aa, nereye gitti?
Aa bırak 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 bırak.
Bırak, gel buraya, gel buraya, geberteceğim.
Aa, bırak. Oh. Oh. Oh, geberdi sonunda.
Olamaz. Bir kişi eksildik.
Oy. Oğlum niye burası bu kadar boş ya?
Tarih hocası benim lan.
Kimse yok lan. Bu kim oğlum? Bonnie, onlar kim lan?
Tarih hocası daha büyüktür matematik hocasından.
Oo, merhaba.
Merhaba. Tanıştığımıza sevindim. Bunların olduğu yerde kavga olmaz. Gel biz dışarı çıkalım.
Of, ha, ha. Lan!
Sen kimsin be? Matematik hocası mı?
Ne oluyor oğlum burada? Bunlar kim? Bizim mekanımıza ne geldi? Hop, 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 hop. Yaklaşma lan bana. Lan! Hı? Chica?
<laughs> Sonun onun gibi olacak. <laughs>
Hiç sanmam. Ah! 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 Ah!
Şimdi ne yapacaksın? <laughs>
Ben öleceksem sen de öleceksin.
Oh.
No yeter artık.
Lan bırak, bırak, bırak.
Matematik hocası daha iyi tarih hocasından.
Ayağımı bırak, ayağımı bırak, bırak, bırak.
Ve sen de matematik hocası olduğuna göre ben de tarih.
Ah. Sonunda ya.
Hazır mısın?
Her zaman.
Özel saldırı zamanı.
Özel saldırı zamanı. Oh, oh gözüm. Ha?
Ah.
Neyse. <laughs> Güzel savaştı dostum. Kendine iyi bak. Sen de öteki tarafta kendine iyi bak. Adios amigo. Oh. Ben sağır mı oldum yoksa kulağım mı gitti anlamadım.
Yeter, yeter, yeter. Kaçıncıya yenildiniz? Onlardan hiçbiri sağ çıkamadı.
Buyurun efendim, bir şey mi kızdınız?
Sen...
Evet ben. He, al şunu bakayım yersin.
Ah, neredeyim ben? Ah, ne oluyor? Bir boşluğun içindeyim. Olamaz. Neredesin sen?
Buradayım.
İşte sen.
Evet ben ama o lafı devam ettiremeyeceksin.
Sözünü geri al seni pislik.
Ha, küçük bir kuklaya göre çok hızlı hareket ediyorsun. Ama benim kadar iyi değilsin. <laughs> Oh, sadece küçük bir yara. Hiçbir şey yapamazsın.
Bunu da al yersin.
Oh, kolum.
<laughs> Son hamleye hazır mısın? <laughs>
Daha işim bitmedi kaltak.
Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1,
Ne yapacaksın ki?
0. Sanırım emekli olma zamanım geldi.
Ne matematik hocası ne de tarih hocası. Kafan elimde işte. <laughs>
Oh, herkes iyi mi?
Para kazanmakta fakiriz da.